Bu videoda Feridun'la birlikte Akihabara'da çok güzel figür, oyun, konsol satan mekanları gezeceğiz. Ama öncesinde aynı günün sabahı daldığım ve hayran kaldığım bir mekana bakacağız. Şu an Ueno'dayız. Yamashiroya diye bir oyuncakçıya geldim. Oo, bunlar eski seri Beyblade ya. Ama yeni varyasyon gibi bir şey sanırım. Beyblade X falan da diyor. Ondan alınabilir. Bunu kafama yazdım. Burası bir oyuncakçı. Figür mağazası değil. Bildiğiniz Toys R Us falan gibi çocuk oyuncakları satan bir mağaza. Toys R Us da var. Ona da gitme fırsatı bulur muyum bilmiyorum ama ilk biraz daha yerel bir mağazasından başlamak istedim. Oyuncakçılara da gideceğim böyle. Sailor Moon. Ya şu Usagi figürü vardı bir tane ikinci elcide gördüğüm. Daha ucuzunu bulurum deyip almadım, sonra pişman oldum. Başka? Kızlarımız nerede? Heh, kızlarımız burada. Oo, bu figür çok güzelmiş. Yalnız bu dükkan fena değilmiş. Aa, bunlar şey değil mi ya? Netflix, evet aynen. <laughs> Bunların bile figürünü yapmışlar. Oo. Sıfır hepsi bir de ha, güzel. Ana, Dragon Ball tişörtleri de var. Kaç para? 6050. Ha, <laughs> bunu yerine koy. Yani güzel ama o kadar vermesek de olur. Hemen hemen her şeyin ürünleri var. Ayrı ayrı reyonlarda bir de. Naruto'da bulduk. Ana, çorapları da varmış. Bak Marvel falan da var yani, çeşitlilik bayağı iyi bu dükkanda. Oo, burada neler var? Burası bir dakika, buraya böyle bir sakin sakin bakalım. Thor 9000 yen. Joker'ler var. Ulan Aquaman falan herkes var. Herkes var. Çok iyi. <laughs> Batman'in tipi çok iyiymiş. Of. Storm. Ay bu mağaza tehlikeli bir mağazaymış ya. Şu örümcek adamlar çok iyi. Kıyafetleri falan. Ya pozları da çok iyi. Kıyafetler de çok iyi.
Şu Wolverine'i alsak mı ya? Abi çok Aa. Bu dükkan çok kafa karıştırıyor. Simpsonlar bile var arkadaş ya. Hadi Simpsonlar biraz daha demode kaldı günümüzde. Çok eski bir seri, eski popülerliği yok ama Allah saygı duydum. Simpsonlara da özel yer ayırmışlar. Ninja Kaplumbağalar da var. Ya şu ana kadar gezdiğim en böyle dolu dolu mağazalardan biri bu oyuncakçı. Tabii sıfır olduğu için fiyatlar her üründe böyle çok ucuz değil. Ama böyle çok pahalı da değil yani. Kazık ulan falan demedim gezerken açıkçası, baksana. Beetlejuice var. Ne kadarsın sen? 23.000 yen. Abi yani olabilir. Ürün çünkü güzel. Aa, sen Chucky var ya. Ulan kutusu falan da bunu böyle alıp odana koyacaksın. Muazzam. Ulan Alf bile var be. Boys mu? Bak bu da sürpriz oldu. Yani şurada Boys figürleri göreceğimi hiç düşünmezdim. Bu tabii diziye göre modellenmiş. Robocop var. John Wick var. Abi her şey var ya. Oo, Robocop da güzel. Koçum benim be. Jordan'ın kıyafetler falan bayağı iyi. 11.000'e yok 12.000 desen ona Ahsoka var. Abi Star Wars reyonu da sağlanmış. Bu kadar Star Wars ürünü çeşitliliği çok fazla yerde görmedim açıkçası. Bir de şeyi de unutmayalım. Ben size hep böyle fiyatları söylüyorum da genelde 5000 yen üzerine çıktığın zaman tax free oluyor. Yani oradaki rakamın da altında ödüyorsun. Kirby için bayağı geniş bir reyon var. Terlikler falan, ev ürünleri, her çeşit ürün var. Kirby müsait çünkü. Tatlış bir şey. Her şeyini <laughs> yapıyorlar. Ana. <laughs> Çok iyi yapmışlar burayı. Çok tatlıymış. Oo, Street Fighter. Neler var? Standart. Kaç para bu? 4900. Güzel. Sıfır. Mega Man ilk defa gördüm bak. Bu da aynı fiyat. Sonic de bu arada çoğu yerde yok. Yani az rastlamışımdır. Oo, Sonic'te bayağı set de varmış burada. Güzel. Bak bu sürpriz oldu yani Japonya'da Undertale'a özel bir reyon.
Yani bu oyuncakçı dışında hiçbir yerde görmedim Undertale özel bir şey. Zaten sold out olmuş hepsi. Oo, Dhalsim müthiş. Fiyat? Fiyat da güzel. Bunlar bayağı iyi. Chun-Li ile Dhalsim'i çok beğendim. Street Fighter! Ya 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 ya. Bunlar da tatlı ama biraz pahalı mı? Yok, çok da pahalı değil gibi. Bunlar sıfır bu arada, tekrar hatırlatayım. Hep ikinci el gezdik. Sıfırı gezince fiyatlar karışmasın. Çok fazla Pikachu var. Oo. Yani şunlardan da bir tane alıp gitmek lazım ama kendimizi tutalım. Gereksiz harcama yapmayalım. Böyle bir art mart yapmamışlar. Böyle düz bir makine ama ara sokakta çok iyi. Şey yaşıyor musun peki? Mesela seninle ilgili bir şey konuşuyorlar. Aa şuna bak falan bir şey diyor mesela. Sen anlıyorsun ama anladığını bilmiyorlar.
Evet, oluyor abi, oluyor. Yani
Ne diyorlar mesela? Hani paylaşabileceğim bir şeyse daha çok.
işte yandaki mesela atıyorum figür mekanına girdin. Mesela bikinili figüre bakıyorsun, elliyorsun, dokunuyorsun, işte bu ne güzelmiş böyle diyor. Kendince hani beğendiğini belli edecek hareketlerde bulunuyorsun. Ve işte yandaki adama bak, elemana bak işte figürü elliyor falan, sağına soluna bakıyor. Niye böyle şeyleri merak ediyorlar gibi şeyler oluyor. Halbuki aynen ya, ama o da orada tabii.
Ama o da orada. <laughs>
Yani kültür açısından onlar mesela bu kültürün içinde büyümüşler, gelişmişler vesaire ama sen ona bakınca ya da adamın kültüründeki herhangi bir şeyi garip bulunca ya bunda garip bulacak ne var diyorlar. Aslında yabancı bir ülkeye, kültüre gittiği zaman hep karşılaştığımız şey bu. Türkiye'ye gelen yabancılar için de öyle. Hani biz çok normal karşılıyoruz bazı şeyler ama yabancılar için çok tuhaf olabiliyor mesela. O durumlar Japonya'da da yaşanıyor. Ama bunun iyi yanı var. Ben Japonca bildiğim, konuşabildiğim, anlayabildiğim için hani ben de hiç bozuntuya vermiyorum orada. Ekstra böyle şey yapıyorum, tepki falan veriyorum. Bu neymiş böyle elliyim falan diye.
Burası bir kapsül oyuncakçısı. Ben abi bir tane Kirby makinesiyle cebelleştim geldiğimde. Makineyi bozdum. Aynı makine bir daha çıktı. Onu da çevirdim. İstediğimi alamadım. Yıldızımız barışmıyor hiç.
Kaç para vermiştin mesela o Kirby makinesine?
300 yen falan da herhalde ya. 100, 100, 160'tım. Bunlar 500'lük mü?
Ya işte artık yani normalde Japonya'da yani 200 yen bir stabil fiyatları son zamanlarda artmaya başladı işte.
300'lüğü de var gerçi.
100 yene, 300 yene, 400, 500, Bazen içindeki ürünün kalitesine, değerine göre 1000 yene falan çıktığı durumlarda olabiliyor. Bu muydu acaba senin?
Evet bu. Vallahi bu.
300 yen. <laughs>
Yaktı beni. Bir kere daha denesem mi acaba? Ha, bunlar da tatlıymış. Toy Story var. Winnie the Pooh falan var. Aslan Kral var.
Bu niye var? Normalde hani içerideki mekan hiç alakası yok.
<laughs> Belki eski sahibi böyle bir şey işletiyordu.
Muhtemelen.
Charmander ne kadarmış? 2000 yen. Şunların Snorlax'lısını almak istiyorum da fiyatları pahalı geliyor her yerde. Ne, makyaj malzemesi mi?
Makyaj malzemesinin anahtarlığı galiba.
Ha, anahtarlı dedim.
Aynen. Key holder diyor bak.
Hakikaten makyaj malzemesi mi veriyor? Ya şey de verse şaşırmam. Vardır öyle otomat kesin bir yerde.
Kesin vardır.
<laughs> Ne, bilgisayar kataloğu mu veriyor?
<laughs> Neden abi? Aynen, anahtarlık gibi vesaire parçaları var işte. Oyuncu koltuğunu falan devirebiliyor musun böyle bu arada?
Tatlı bir şeymiş meraklısına. <laughs> Aynı anda iki şeye şaşırdık.
<laughs>
Yani. Abi bu ne? Sana gelelim.
Şimdi buna bakar mısın yani?
<laughs> Ya mesela bunu yazan, tasarlayan insanlar kim?
<laughs> Neden böyle bir şey var abi?
Ben bu işte çalışmak isterdim Japonya'da yaşasam.
<laughs>
Japonya'da sıkılmak yasak herhalde.
Evet abi, o kadar çok şey dikkatini çekiyor, ilgi çekici.
O kadar çok şey var ki. Şu ana kadar hiç böyle sıkıntılı trafiğe rastlamadım. Herkes inanılmaz kurallara uyuyor.
Evet.
Döneceği zaman duracak kadar yavaşlıyor, sinyalini veriyor böyle. Yavaş yavaş dönüyor.
Aynen.
Arabalar çok sessiz, korna sesi yok. Her yerde böyle mi yoksa çılgın attıkları trafik kurallarına uymadıkları yerlerde var mı?
Genelde çok merkezi bölgelerde bulunduğumuz için şu an hani herkes kurallara uyuyor ama biraz daha böyle şehirden uzaklaştığın zaman çok fazla insan, çok kişi olmadığın yerlerde falan yine kurallara uymayanlar oluyor ama bu tarz yerlerde genelde kurallara uyanlar görüyorsun. Çünkü herhangi bir polislik molislik durumda çok fazla uğraştırıyor bunların belge işleri vesaire, resmi işler yoruyor. Öyle durumlar olduğundan dolayı insanlar genelde kurallara uyuyor. Para cezası, işte atıyorum 5 kere trafik kurallarını ihlal edersen ehliyetini 2 yıl kullanamıyorsun, 3 yıl kullanamıyorsun muhabbetlerinden millet korktuğu için genelde kurallara uyuyorlar.
Yani yasalar sıkı işlediği için uyuyorlar.
Genelde. Evet.
Şimdi Akiba Culture Zone diye bir yere geldik. Burası da birkaç katlı. Her çeşit anime oyun figürü bulabileceğiniz bir yer. Ichigo ile açtık bak. Pozu falan da güzel. Assassin's Creed ilk defa gördüm. Zelda'lar var. Kingdom Hearts'ı enteresan şekilde çok nadiren görüyorum. Dragon Ball. Dragon Ball'lardan da alabilirim aslında ama bilemedim ya. Oy oy oy, bunlar da güzel. <laughs> Ulan bizim Mario 6000'e de geldi bak. Of, burası çok iyi. Burası çok iyi. Herkes var. Şu dizilişe bak. Dizilişi çok iyi yapmışlar.
Yakuza ilk defa görüyorum. Onca yer gezdim. İlk defa bir yerde Yakuza figürleri var. Ya bu mağazayı genel olarak çok beğendim. Gezdiğimiz yerler arasında en fazla ürün çeşitliliğine sahip olan yerlerden biri. Yani çok farklı şeyler var ve güzel. Bak Kingdom Hearts daha da fazla varmış. Ya müthiş dizmişler şunları, pozları falan ya.
Oyuncağı, kıyafetleri falan da var.
Oo. Bu bayağı güzel. One Piece istemediğiniz kadar zaten her yerden fışkırıyor. Ama buradakiler de güzel. Berserk de bulunabiliyor ama burada yine bayağı malzemesi varmış. Yani başka bir iniş yolu yok mu? Bu ortamdan geçmek zorunda mıyız?
Buraya bir kere geldiysen girmeden, tadını almadan buranın.
<laughs> Evet, öyle bir sistem yapmışlar ki bu kata çıktıysanız Maid Cafe'ye girmeden dışarıya gidemiyorsunuz galiba. Nerede çıkış görebildin mi?
Yani merdiven var ama orayı kullanabiliyor muyuz? Gidelim bakalım. Evet, merdivenden kaçabiliyoruz abi.
İyi. Bu adam hırsızmış, uyarı olarak buraya koymuşlar. Böyle bir şey yaptı. Görürseniz haber verin tarzı bir şey yazıyor.
Adam bayağı çalmış dışarıdaki ürünleri ya.
Ve yüzünü blurlamışlar mı hırsız olmasına rağmen?
Aynen.
Harika gözüküyor.
Yalnız bayağı satılmış fark ettiysen. Rafların çoğu boş abi.
Ya abi YouTube sağ olsun, bir sürü YouTuber geliyor, video çekiyor. İnsanlar görüyor, geliyor, satın alıyor özellikle Batı'da. Biz de şu an bu akıma destek veriyoruz. Daha böyle bir 10 sene önce falan buralara gelsen çok daha nadir şeyler yakalayabilirdin. Ama tabii bunların çoğu Japon versiyonu olduğu için çok koleksiyon amacın yoksa, oynamak için almak istiyorsan çok da işine yaramıyor aslında.
Evet, anlamıyorsun bile çoğu zaman.
Oyunun manyağı değilsen, Japonca'da oynarım demiyorsan.
Abi nostaljiye baksana. Bunun küçüğü vardı bende.
Ha, minikleri de vardı evet.
Aynen şu kadar olanı. O çok daha güzeldi ya.
Abi bu ana orijinal versiyonu kutulu kitapçıklı bulmuştum, almıştım. Sonra evet kullandım ve sattım.
Türkiye'de.
Sonra da pişman oldum.
Ah be. Bunu bir daha zor <laughs> bulursun ya. Bir de çalışıyor muydu senin aldığın?
İşte ben sıfır, ben açtım yani Türkiye'de aldığım versiyonu öyle bulmuştum.
Oo. Ah be. Üzücü.
Ama doymuştum yani şey.
Bak bu bitti galiba ya. PlayStation kolları var. Aa bu kolu bir yerden hatırlıyorum ya ben piyasa.
3800 yen mi bu kol?
Aynen.
3800'de PlayStation 1'de bulunur bence. Hakikaten çok temiz geliyor.
Arcade yani kaç 10 yıl öncesinin oyunu ama
2750 yen mi? Küçücük.
Şuncacık şey abi.
Şuncacık şeye. Yok ya, bu direkt turistik mekanı. Ya şu kutulu oyunlara da hastayım. Bir tane şöyle kutulu Nintendo 64'ümüz olmadı diyecektim de oldu ya. Bende vardı kutulu Nintendo 64 oyunu. Dolar bu kadar uçmamışken alabiliyordum.
Ben çekeyim seni ya, sen baksana abi. Sen bak buraya kadar gelmişsin. Elle öp, okşa, kokla. <laughs>
Ama çok tanıdığım bir oyun göremedim şu ana kadar burada. Daha çok Japon oyunları var.
Aşağıda DS var. Mario gördüm ama.
Ha, Wii.
Aynen Wii için.
Super Paper Mario. Wii inanılmaz güzel bir konsol bu arada. Almayı düşünen varsa çok net tavsiye ederim. Hem kendi oyunları güzel hem de emülasyon canavarına dönüşebiliyor.
Çok güzel be.
Bence fazla.
Evet, biraz tuzlu abi fiyatı.
2000 yen vereceksem daha büyüğünü almak isterim.
Daha büyüğü de yok gibi ya.
Burada yok da çok çok gördüm ama hep pahalı geldi. Artık bir yerde ortada buluşup alacağım. Ve yine bir sürü katlı bir yer. Trader. Burası da fena değil sanki açılış için. Güzel açtık. Oo, reis burada. Burada bayağı konsol var.
25 bin yani.
25 bin yen. Shadow of the Erdtree Collector's Edition. Maşallah. Sen ne kadarsın?
O Dreamcast. Dreamcast 14.200.
14.200. Yani 3000'den az.
Aynen öyle. 2800, 2900 civarı bir şey.
Bu Türkiye'de bir yerde ilana çıksa 20 bin lira mı 30 bin lira mı artık kaç bin lira olur bilmiyorum bence. Bu fiyata satmazlar.
Ki bunu normal değil mi?
Bunun çıplak halini 3000 liraya bence satmazlar Türkiye'de. Evet, kutulu bir de. Evet, şu an yine bir ikileme düştüm.
There's missing part, şey diyor.
Bir derdi var mıymış?
Belli başlı parçaları yok diyor. İçerisinde kullanma kılavuzu yokmuş. Dream'in pasaport. Ha evet. Bir de Dreamcast pasaportu mu? Pasaportu vesaire gibi bir şey oluyormuş galiba içinde. O yok diyor abi. Onun dışında diğer parçaları da bir sıkıntı yok diyor. Tabii ki yani ana makinede cihazda yaralanmalar falan filan izler var diyor ama kullanılabilir.
Bu çok özel bir cihaz. Gerçekten zamanın ötesinde bir teknolojiye sahip olan bir cihazdı ama çok tutmadı.
Aynen.
Benim de böyle retro konsollar arasında sahip olmadığım ama oyunlarını oynadığım nadir konsollardan biri. O yüzden gelmişken acaba almalı mıyım diye bir his var ama yine gereksiz bir masraf yani.
Tabii öyle öyle.
Emülatörle çoğu oyun oynanabiliyor. Zaten belli başlı oyunlarını da oynadım. Ama hani bizzat denemek evde bulunsun da isterim. Bakmaya devam edeceğim. Ucuz bulursam alabilirim. Abi daha ne kadar ucuz olabilir Allah aşkına? 3000 lira altına bulmuşsun. Al geç ya.
Daha ucuza vardır bu arada çünkü Akihabara'da bu baktığımız yer. Özellikle Tokyo dışında hep söylüyorum, fiyatlar bayağı fark ediyor. Bayağı düşüyor. Ama alınmayacak fiyat da değil yani 3000 lira altına kutulu Dreamcast. Neyse, sağlık olsun. Monty Python figürü. Bu da çok kolay bulunabilecek bir şey değil bence. Japonya'da denk gelmek çok enteresan.
The rest for you. When checking out, please use the checkout counter on the floor where you found the
One Piece Jinbei figürü 140 bin yen.
Oo, Digimon figürleri de bu arada her yerde bulunmuyor. Videomuz burada bitiyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.